Ben yine pasa şu tarafa mı gitsem? Hop. Hadi be ADŞ. Hadi be ADŞ be. Hadi be.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Oh, inanılmaz.
Vursunlar beni.
Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bedwars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Ard arda full şey attık. Ne oldu lan, ben yanlış bir şeyler mi aldım? Aa, Endstone alacaktım. Ard arda arkadaşlar Lucky Block'lar oynadık. Lucky Block gene gelir inşallah. Yani daha doğrusu ben bu videoyu çekerken Lucky Block daha gitmedi de. Şimdi dedim full de Lucky Block atmayalım, araya bir normal atayım. İnşallah gitmeden. Neyse arkadaşlar, şu adam geli gitmeden yine yakalarız yani. Gitmeden bir video daha çekebilirim inşallah. Hemen şu arkadaşa bir yolcu etmek istiyorum. Arkadaşlar iyi oynuyor'ya benziyor.
Kaçın!
Tamam, vazgeçtim, iyi oynamıyormuş. O, iyi oynuyormuş, tekrar vazgeçtim. Bir daha vazgeçtim. <laughs> Allah'tan kazma almışım. Yo yo, iyi oynuyor yani çocuk. Şey falan yapıyor. Arkadaşlar direkt öldürmemiz lazım. Kılıç falan alamaması lazım. Hoppa! Yes. Ya şu tırrrr vurmaya çalışıyorum ya. Sürekli şuna geliyor. Kompasa geliyor. Bize kompas kuruyorlar arkadaşlar.
Ne kadar komik.
<laughs> Şimdi şu taraftan gelen var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bence diğer tarafa doğru gidelim. Hem şey var orada. Elmas adası var hem de. Hem de ne var? Diğer taraftaki düşmanımız var arkadaşlar. Komşumuz var. Komşu diyelim, düşman demeyelim. Şimdi orası Grey. Grey'in yanı kim olabilir? Red mi oluyor o tarafta? Ne oluyor? Uuu, zırh. Biraz daha blok. Harikulade. Şey zırh diyorum, bomba. Ha, zırh da aldım lan, doğru.
Bu nedir lan?
O ne kardeş? Abi Pink Team elendi. Buraya niye savruldu? O ne kardeş? Yarısını bana ver gibi oldu resmen ya. Bomba atmasınlar buraya. Aha aha, Grey buraya tarafa yol yapacakken düştü. Düştü. Grey düştü. Çok güzel arkadaşlar. Bundan sonra biliyorsunuz hiç kendimi sinirlendirmiyorum. Hiç böyle sakin arkadaşlar. Yensek yenilsek de çok umurumuzda değil. Tabi yensek daha iyi de yenmesek diyecektim neredeyse. Abi ne oldu lan? Bak gene geçen de kayboldu. Böyle envanterimdeki blokları düzenlerken bloklar kayboluyor abi.
Buradayım.
Hah bak oo, bloklar kaydı gitti ha. Kayıyor blok valla. Yağ gibi kaydı gitti blok. Şimdi arkadaşlar Grey o taraftan gelecek. Ping'i erken bitirdi ama biz daha erken bitirdik. Bu kimin iyi olduğunu göstermez. Kimin daha inatçı olduğuna bağlı arkadaşlar biraz Bed Wars. Kardeş. Sen sağın sağ ne? Arkadaşlar bunun bir... Ha yok, şeye gitmiş, oradan geliyor. Şimdi bombası var arkadaşlar, bu haritada bombası olmayanı dövüyorlar abi. Hatta bomba... Ya beni görmemiş olamaz ya. Ya şaka ya.
Arkadaşlar. Bilerek yaptım. <laughs> Olamaz. Abi olamaz. Hayır aman Allah'ım. Aha bir bomba daha varmış. Hop hadi hadi bu oldu bu oldu. Herifi böyle bir yekindirdik ama olmadı. Ya arkadaşlar çok da güzel atmıştım ya. Çok da güzel pas vermiştim diyordu ya şey. Güzel bir şey denedim de olmadı. Neyse abi. Canım sağ olsun be. <laughs> Şöyle bir tane de altı elma alalım. Şimdi arkadaşlar diğer taraftan biri gelip bizi kıracak ama bu griyi böyle sürekli takip etmek doğru bir şey mi bilmiyorum. Çünkü diğer taraftan dediğim gibi adam bizi kıracak. Ama ben bunu öldürmezsem bu bizim başımıza bela olur abi. Hem de orada iki tane rakip. Lan buradan nasıl geçti lan? Ha şu tarafa atlamış. Ben diyorum hele bomba zıplaması yaptı falan diye düşünüyorum. Aha gri. Aga be. Arkadaşlar yalnız kaçıncı kill kaçıncı kill? Ne? Arkadaşlar rakipler sıkıntılı rakipler. Gri mesela hızlı bir rakip olmasına rağmen çok kolay eledi. Gelişin herifi base'ine gönderdi. Beni gene görmezlerse yeşil geliyor buraya. Hayır. Hayır. Lan. Duh. Kardeş. Kardeş. Takım falan değiliz lan, git lan. Yeşil seni de öldüreceğim oğlum. Hatta bir clean up'ımız yok mu abi? Uhu, yes be. Abi çok iyi, çok iyi gidiyoruz. Harika gidiyoruz arkadaşlar. Yeşile direkt. Aa dur, demir kılıcı ver. Şunu at. Şimdi yeşil. Ha ben de yeşil elledik sandım. Nasıl sevineceğim. Nasıl sevineceğim. Yeşili bombayla düşürebilirdik aslında. Ama nasip de varsa bu kadar gibi. Hop! Bombacı mülayim olmaktan vaz mı geçtik? Geçmedik ama kaçırdık. Bayağı da öte attıydım da. Şey yokuş aşağı olduğu için arkadaş herif <laughs> bu vitesi boş attı. Tırr diye. Abi. Arkadaşlar bomba.
Bağırma lan milletin içinde!
Abi bir şey deneyeceğim. İnşallah olur. Allah'ım ne olur olsun. Dı. Dı.
Olamaz, olamaz, olamaz!
Herifin elinden bir türlü kurtulup duramadım ya. Sağ sağ sağdan daha mı yakın? Hangi takımım ben? Hangi takım olduğumu anlayamadım şu an. Ha yana bakarsan <laughs> white'ım lan. <laughs> Şöyle yapalım. Arkadaşlar tamam abi. Yalnız şöyle yapalım. Yalnız bize şey de lazım. Çok blok aldım ya. Çok fazla blok aldım. Arkadaşlar bize şöyle yapalım. Ne lazım biliyor musunuz? Okyay falan da lazım da yeşil şu tarafta aslında. Bence oradan gelecek abi. Oradan gelmezse bence büyük armutluk yapar.
Yapar mı sizce? Yapmaya da bilir abi. Diğer taraftan daha yakın gibi ya. Arkadaşlar ne? Ne bir taneyle? Bir taneyle bombalamadım. Çabuk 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 hadi çabuk. Arkadaşlar imkansız bir şey deneyeceğim abi. Muhtemelen fail'layacağız. Abi daha uzaktan deniyorum ya. Niye böyle bir şey denedim? Hadi ADŞ. Abi çabuk. Çabuk, zamana karşı yarış. Zamana karşı yarış. Bilmiyorum bunu neden yapıyorum ama abi. Hep normal kazandık bugüne kadar. Bu sefer de olmaz, buradan olmaz. Tam şimdi olur. Koş. ADŞ koş. Abi o bizim base'e girdin. He, tamam o bizi kırmış olacak. Biz onu kırmış olacağız. Ben karşılaşmamak için mi yaptım ben bunu? Ben niye yaptım böyle bir şey? O zaman. Madem öyle. Herif burada. Herif burada aynen. Aa! Ben herif burada diye esprisine söyledim biliyor musunuz? Gerçekten base'indeymiş. <laughs> Vallahi esprisine söyledim herif burada diye. Abi kendime bir kere daha inanamıyorum. Evet sayın seyirciler, kendimize bir kere daha inanamazken. Şimdi o taraftan gene gidebilir miyim? Aslında çok fazla blok kırarak gitmedik. Gidebiliriz, hala base'inde. Herif base'den çıkmamaya and içmiş ya. Tuhaf. Arkadaşlar abi şunları ver. Sürekli bombayla gideceğim gene aynı taktik. Tamam mı? Oradan gelir mi? Lan oğlum çankları çok mu düşürmüşüm lan? Ya da bu harita çok büyük abi. Bu buraya yetmez. Biraz daha gitmek lazım. Tamam. Tamam. Oha bu sefer niye bu kadar uçtuk lan? Çok uçtun ADŞ, dikkat et kardeşim kendine. Sen bu aralar biraz uçtun uçtun. Uçtu uçtu ya. Abi bu sefer de burada bir isim görüyorum da demin şakasına söylemiştim. Bu sefer gerçekten burada olabilir mi acaba? Yok. Tamam. Hop tamam. Hemen hemen sharpness. Buraya geliyor. Geldi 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 geldi. Hayır. Lan. Abi herif gel gel falan yapıyor da. Sen gel kardeş. Hop. <laughs> Hadi bakayım görüşürüz güllüm. Güllüm görüşürüz. Bombam var mı? Yok, intihar etti. İntihar etti, intihar et çabuk. Oh, herif güzel vuruyor ya. Herif güzel vuruyor. Oo, boynumun kütürt değişini duydun. Herif güzel bir oyuncuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Zaten binlerce kill falan alan bu muydu? Yok bu değildi lan. Arkadaşlar güzel oyuncularla oynamayı severim abi. Ama pinglerimiz de eşit olsak şu Amerika'dakilerle de neyse abi sağlık olsun. Şimdi ben yine pasa şu tarafa mı gitsem? Hop. Hadi be ADŞ. Hadi be ADŞ be. Hadi be.
Kal bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Oh, inanılmaz.
Vursunlar beni.
İnanılmaz. <laughs> GG. 7 kille kill lideri karşıdaki rakip inanılmaz. <laughs> Arkadaşlar. Abi az önce biz ne yaptık? Ya hani bak. Düz yolda yaparsın anlarım. Mesafe uzak bir. Yol böyle. Oradan geçebileceği bile meçhul. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz. Abartmayacağım ama Bedwars kariyerimde ki yaptığım en iyi vuruştu abi. En iyi bomba vuruş. Yani vuruş diyelim hani. Zaten hep bomba vuruşu yapıyoruz. En iyi, abartısız ve bilerek ikinci part girdim. Genelde ben böyle muhteşem efsane oyunlar olduğunda damakta kalsın diye tadı tek partta keserim abi. Hala şaşıyorum, şaka gibi geliyor ha. Herif bir şey yazdım peki? Dur bakayım abi, kazandık. GG yazmışım, herif direkt çıkmış abi. O muhtemelen o kadar uzaktan attığımı bile anlamadı. Şu muydu? Kimdi? Adı ismi bir saniye çocuğun. GG o yazmış lan, GG ben değil ki. VIP Plus. MVP Plus'mış, bir de şurada MVP Plus Plus. Şu çocukta ama. Bunun win'ine falan filan bakabiliyoruz mu? Çocuk bayağı iyi oynuyor çünkü harbiden buradan bizim videomuzu kesin izliyordur demiş. İzlemiyor tabii ki. Selam olsun yine de arkadaşlar. <laughs> Abi yani o like butonu şu an uzaya falan uçmuş olması lazım. Yani artık ben daha ne diyeyim abi? Yani bu oyuna ben daha ne diyeyim ya? Yalnız benim anlamadığım şu, bu kadar güzel oynayan bir çocuk niye bu kadar defansif base'inde kaldı? Hiç değerlendirmeye çalışmadı. Hiçbir fikrim yok. Ama sağ olsun kendisi muhteşem bir filmde yardımcı oyuncu olarak <laughs> muhteşem bir performans sergiledi ve inanılmaz bir oyun kazandık ya şu. Ve bu oyun ki ilk oyunum abi. Öylesine oturdum. Bak ben kendimi hep söylüyorum arkadaşlar. Size de söylüyorum. Ben motive olduğum zaman, moralim bozmadığım zaman efsane işler ortaya çıkabiliyor. Ya morali bozma değil mi? Zaten siz bana bu rahatlığı vermişsiniz. Diyorsunuz ki abi seni kazandığın oyunlar için, şunun için, bunun için, pro için izlemiyoruz. Seni sen olduğun için. Muhabbetine, gırgırına, şamatanı izliyoruz diyorsunuz. Ve kendimi kasmadığım zaman böyle güzel oyunlar çıkabiliyor. Niye böyle güzel bir şey varken kendimi sinirlendiriyorum, şey yapıyorum bilmiyorum. Bazen olabiliyor arkadaşlar. Herkesin başına gelebiliyor. Sakinim abi bundan sonra ya. Şu galibiyetin muhteşemliğine bak, inanılmaz ya. Dostlar teşekkür ettiğiniz için hala hayretler içerisindeyim, kusura bakmayın. Daha fazla Bedwars gelmesi istiyorsanız kesinlikle o like butonunu parçalan, yani zaten like butonu diye bir şey göremiyorsunuz. O kadar parçalanmıştır muhtemelen. <laughs> Diğer videoda görüşmek üzere canını yediklerim. Kendinize iyi bakın ve inanılmaz. Hoşçakalın. <laughs>